Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde direksiyon başında artık kadınlar da var. Toplam 29 kadın otobüs şoförü, yıllardır erkek mesleği olarak görülen toplu taşıma alanında emekleriyle öne çıkıyor, şehir içi ulaşımda güvenli, saygılı ve özverili hizmet sunuyor.
Kadın şoför olarak çalışmak çok gurur verici. Baba mesleği benim. Babamdan da alıştığım için artı içimde vardı zaten. Muğla'da çok aktif kadınlar görünce bu işi yaparım dedim.
Zaten araç kullanmayı çok seviyordum. Severek yapıyorum. Kadın şoför olmak toplum içinde farklılık güzel ama tabii ki zor tarafları var. Yani daha büyük illerde otobüs şoförü görmedikleri için yadırgıyorlar, tepki veren oluyor, binmek istemiyorlar. Kullandığımızı görünce tebrik ediyorlar.
Ev hanımıydım ama bu meslek bana babadan kalma. Hani babam, kendim de ufak 8 yaşından beri traktör sürüyordum. Traktörden yapabilir miyim, hani gider miyim, alınır mıyım diye geldim, alındım. Şu anda işimi çok seviyorum. Otobüs şoförü olmak çok gurur veriyor bana.
Gurur duyuyorum öncelikle. Zaten arabaları çok sevdiğim için böyle bir zaafım vardı arabalara küçüklükten beri. Şoförlüğe geçtikten sonra da çok fazla tebrikler alıyoruz. Yayalar, motokuryeler, motosikletliler çok fazla. Bilinçsizce araba kullananlar çok fazla. Zaten bayan olduğumuzu gördüklerinde daha çok üstümüze geliyorlar. Haksızlarken bile hani büyük tepkiler alabiliyoruz. Kırmızı ışıkta beklerken bile taksinin içinde bir turistin alkışlarla tebrik ettiğini şahit oldum.